Şimdi milletlerin hayatında birçok badire vardır. En son badiremiz 15 Temmuz günü, 2016 günü yaşadıklarımız. Ondan önce, tam 100 yıl önce bir badire daha yaşadık. O 100 yıl önce yaşadığımız badirede bu sefer toplarıyla gelmişlerdi. Büyük yenilmez armadalarıyla gelmişlerdi. Gemileriyle gelmişlerdi. 7 düvel, 14 millet gelip memleketimizi işgale gelmişlerdi. Yine milletimiz tarihteki rolü gibi büyük kahramanlıklarla, büyük fedakarlıklarla onları ülkemizden püskürtmeye muzaffer oldular, muvaffak oldular. Fakat bu onlara bir ders verdi. Bu durumdan bir ders çıkardılar. Yaklaşık 4 milyon Avrupalı, Batılı Birinci Cihan Harbi'nde hayatını kaybetti. Bu sefer farklı bir yöntem denediler. Bu sefer çayın taşıyla çayın kuşunu vurmaya çalıştılar. Milletimizin bu topraklarda yetişen insanları kandırarak, onları mankurtlaştırarak Tekrar milletimize karşı kullandılar. Milletimize karşı tutan silahın bu ellere tutturdular. İşte o insanlar, bu topraklardan çıkan o insanlar maalesef ki maalesef yine bu toprağın insanına, bu toprağın polisine, vatandaşına kurşun sıkar hale gelmişti. Ama milletimiz, Türk milleti tarihteki rolüne uygun bir şekilde yine bu düzeni bozdu ve tekrar istiklalini yine Amasya tamiminde Gazi Mustafa Paşa'nın dediği gibi kendi istiklalini kendisi belirledi.
Eser Atatürk Ortaokulu. Kompozisyon dalında birinci Saffet Bozbağ Çerikli Şehit Köksal Kuzeytepe Okulu.
Bu yolda savrulan birileri var, birileri var. Bayrakla dertleşen.